Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in yedi Ekim iki bin yirmi dört aktüel kataloğuna bakacağız. Bu hafta çocuklarımızı mutlu edecek harika oyuncaklar ve kedi köpek dostlarımız için eğlenceli ürünler var. Kaçırmak istemeyeceğiniz çok güzel fırsatlar sizleri bekliyor. Hadi hep birlikte videoya geçelim. Elbiseli konuşan bebek fiyatı iki yüz on dokuz T L, konuşmaya başlıyorum seti yüz seksen dokuz T L, on dört parça meyve kesme oyuncağı yüz otuz dokuz T L, robota dönüşen kamyonlar yüz on dokuz T L, çek bırak metal jip yüz dokuz T L, güzellik seti oyuncağı yüz dokuz T L. Birazdan kataloğun en merak edilen ürünlerini göstereceğim. O yüzden sakın ayrılmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Hangi ürünleri daha fazla görmek istediğinizi yazabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Oyuncak tamir seti yüz dokuz T L, oyuncak çantalı diş doktoru seti doksan dokuz T L, oyuncak dozer seksen beş T L. Çocuklarımızın çok sevdiği Minecraft mini karakterler elli dokuz T L, karanlıkta parlayan ay yıldız seti elli beş T L. Oyuncak hayvanlar seti otuz dokuz buçuk T L, su halkası oyunu otuz dokuz T L, animasyon balon seti otuz dört buçuk T L, kukulli şekilli aktiviteli hikayeler yirmi dokuz buçuk T L, Değerler Okyanusu hikaye kitapları on dört buçuk T L, tüylü lazerli kedi oyuncağı yüz doksan dokuz T L, köpekler için top oyuncağı on dörde sekiz buçuk santim doksan dokuz T L, lazerli kedi oyuncağı seksen dokuz T L, köpek oyuncağı seksen dokuz T L, frisbee köpek oyuncağı yetmiş dört buçuk T L, İpli köpek oyuncağı seksen dokuz T L, frisbee köpek oyuncağı altmış dört buçuk T L, pet tarağı kırk dokuz T L, AirTag uyumlu tasma yüz seksen dokuz T L, uzatmalı köpek tasması yüz kırk dokuz T L, ışıklı tasma yüz on beş T L, köpek gövde tasması seksen dokuz T L, Happy Tozy kedi boyun künyesi kırk dokuz T L, köpek ağızlığı on üç buçuğa on bir santim seksen dokuz T L, köpek ağızlığı on iki buçuğa on buçuk santim yetmiş dokuz T L ve son olarak köpek ağızlığı on buçuğa dokuz buçuk santim altmış dokuz T L. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.